Arefe günü sabah namazından başlayacak, bayramın dördüncü günü ikindi namazına kadar yirmi üç vakitte kadınımız erkeğimiz teşrik tekbirlerini getireceğiz ki bu bize vaciptir. Arefe günü sabah namazında evde namaz kılan hanım kardeşlerime sesleniyorum. Farzın peşinde şunu diyeceksiniz, selam verir vermez. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallahu, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bir kere yetiyor deyip sünnet varsa sonunda sünneti kılacaksınız. Yani namaza devam edeceksiniz. Ne zamana kadar sürecek bu? Bayramın dördüncü günü ikindi namazına kadar. Hocam ben namazı kıldım unuttum. Aklına geldiği yerde, hani ayağa da kalksan, yemek pişirirken bile aklına gelse, aklına geldiği anda bunu yine diyebilirsin. Rabbim tekrardan mübarek eylesin. Bu günleri rızasına uygun geçirmeyi cümlemize nasip eylesin.